Merhaba değerli dostlar, bu videomuzda Dyson'ın hava temizleme ürünlerinden biri olan Dyson Humidify Pure and Cool ürününü tanıtacağız sizlere. Bu ürünü biz kış aylarında almıştık ancak bir türlü inceleme fırsatı bulamamıştık ve kısmet bugüneymiş. Bu videoda ürünün kutu açılışı, teknik detayları ve görünüşü, kullanım deneyimleri, artı ve eksi yönlerini elimizden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalışacağız. İsterseniz öncelikle kutu açılışına geçelim. Kutu açılışını aylar önce yaptığımız ürünün isterseniz teknik detaylarından başlayalım. Bu işin profesyoneli olmamakla birlikte sizlere kutu üzerinde bizlere sunulan bazı özellikleri aktarmaya çalışacağım. Ürünümüzde bir HEPA ve bir karbon olmak üzere iki filtre bulunuyor. Bu filtreler havadaki gazı ve partikülleri filtrelerken ultraviyole teknolojisi ile suyun içerisindeki bakterileri ve diğer zararlı canlıları yok ediyor. Evaporatör ile evin içerisine temizlenmiş havayı motorlar yardımıyla dağıtıyor. Bu ürünü önemli yapan özelliklerden bir tanesi havada bulunan zararlı organizmaları yüzde doksan dokuz nokta doksan beş oranında yok etmesi. Tabi bu yakalayabildikleri için geçerli. Ayrıca havayı sağa sola dönebilen üfleme mekanizması ile odanın dört bir yanına dağıtabiliyor. Bu filtreler değişebiliyor. Ayrıca içerisinde bulunan evaporatör filtre kendi kendini temizleme özelliğine sahip. Yani deep clean denilen teknolojiyle cihaz üzerinde bu filtremizi temizleyebiliyoruz. İki filtre, e, HEPA ve karbon filtre aslında tek filtreler. Bunlar birbirine entegre şekilde e, yapılmış filtrelerdir. Ayrıca filtrelerin durumlarını, kirlenme oranlarını uygulama üzerinden görebiliyoruz ve uygulama üzerinden deep clean yani derin temizlik işlemini de yapabiliyoruz. Uygulama demişken isterseniz biraz da uygulama ile ilgili konuşalım. Dyson Link uygulamasını tüm platformlardan indirebilirsiniz. Bazı telefonlarda bağlantı sorunu yaşanabiliyor. Sebebini bilmiyorum ancak bu sorunla karşılaşabilirsiniz. Üzerindeki açma kapama tuşuna uzun süreli basılı tutup uygulama üzerindeki yönergelerle bağlantıyı tamamlayabilirsiniz. Uygulama üzerinden cihazı kontrol edebilir, aynı zamanda verileri takip edebilirsiniz. Bu ürünü alerjik hastalıkları olanlar, hava kalitesinden dolayı solunum güçlüğü çekenler, e, hava kalitesinden çabuk etkilenenler, burun tıkanıklığı yaşayanlar ve burun tıkanıklığından dolayı nefes almada güçlük çekenler, uyku sorunu çeken kişiler kullanabilirler. Biz de yine burun tıkanıklığından dolayı uyku sorunu çektiğimiz için, e, eşimin böyle bir rahatsızlığı olduğu için ürünü almaya karar verdik ve bu sorunumuz büyük oranda çözülmüş oldu. Açıkçası benim beklentim bu üründen havayı tamamen temizlemesi ya da işte içeride orman havası estirmesiydi. Ancak bu şekilde bir e, atmosferle karşılaşmıyorsunuz. Evet, havayı temizliyor, e, içerideki partikülleri temizliyor, içeriye temiz hava dağıtıyor. Ancak içeride bir orman havası hissedemiyorsunuz ya da oksijeni bol bir hava hissetmiyorsunuz. Çünkü cihazımız oksijen üretmiyor. Bu nedenle de evi illaki havalandırma ihtiyacınız olacaktır. Dediğim gibi oksijen üretmiyor ancak evin içerisindeki zararlı partikülleri, alerjen maddeleri, uçan organizmaları, uçan e, bakterileri yakalayıp havanın temizlenmesini sağlıyor. Ve böylelikle size rahat uykular ve rahat nefes almayı sağlayabiliyor. Özellikle kış aylarında pencereyi açamadığınız zamanlarda e, size temiz bir hava, temiz bir ortam sağlıyor. Ayrıca ürün hava üflediği için bir nebze serinlik sağlıyor. Ancak bu klima serinliği değil, sadece vantilatör serinliği kadar bir serinlik olabilir. Üflediği kadar sizi e, serinletebiliyor. Evet, biraz da ürünümüzü yakından inceleyelim. Ürünümüzün üzerinde iki tane tuş var. Açma kapama tuşu hemen üzerinde. Bastığımız zaman açılıyor. Ön tarafta bir L C D, renkli L C D bir ekranımız var. Buradan hava kalitesini anında takip edebiliyoruz. Ayrıca yukarıdaki yine açma kapama tuşu değil de kumandamızla birlikte bu ekranda bilgileri görebiliyoruz. Hava sıcaklığını ve nem oranını da görebiliyoruz. Filtrelerin ömrünü de görebiliyoruz burada. Biz kullandığımız için filtreler biraz kirlendi tabii. Burada da yine içerideki evaporatörün durumunu görüyoruz. Ee, bu filtre, bu evaporatör kendi içerisinde yıkanabiliyor. Onu daha önce bahsetmiştik. Ee, şöyle bir kumandamız var. Ayrıca uygulama üzerinden de kontrol edebiliyoruz. Kapatalım ve fişten çektikten sonra filtreleri çıkartalım. Hatta filtreler açıkmış zaten. Şimdi şu iki tarafta yandaki yerleri bastırıyoruz ve filtreler çıkıyor. Şöyle çektiğimizde görüldüğü gibi HEPA filtreler ve karbon filtre denilen bu. Şurada iki tane yer var. Oradan bastırdığımız zaman da bu filtreleri değiştirebiliriz. Filtrelere dokunmayacağım kirli oldukları için.
Ve içeride evaporatör filtremiz var ya da evaporatörümüz var. Bu da görüldüğü gibi çıkıyor. Bu ıslak biraz. O yüzden tam çıkarmayacağım. Tekrar bu şekilde yerine oturuyor. E, su kireçli olduğu için burada e, kireç birikintileri ya da e, bazı toz birikintileri olmuş. Bunları arada temizlemek gerekebilir. Yine bu filtreyi, bu filtreyi bunun içine koyarak deep clean yani derin temizlik yapabiliyoruz. Onu da bize cihaz ekrandan ya da uygulama üzerinden uyarı veriyor. Daha sonra kapaklarımızı bastırarak iki taraflı ittiriyoruz ve yerine oturuyor. Su haznemizi çıkarabilmek için yine yan taraftaki tutamaçları ya da düğmelere basıyoruz ve çıkartıyoruz. Şu şekilde bir kulpumuz var. Kulptan tutup rahatlıkla taşıyabiliyoruz. Suyumuzu doldurmak için iki yan taraftan çıkartıp yine şu kısımda, bu da e, suyun içerisindeki bakterileri ve canlı organizmaları ultraviyole ışınlarıyla yok etmeye yarıyor. Ve suyumuzu bu şekilde doldurabiliyoruz. Su kireçli olduğu için haznemiz de kireçlenmiş ve beyaz renk almış durumda. Eğer daha temiz su koyarsanız ya da arındırılmış su koyarsanız daha az kirlenecektir. Suyu koyduktan sonra yine üzerindeki aparatı takıp içerisine rahatlıkla yerleştirebiliyoruz. Taktıktan sonra çalışmaya hazır. Kumanda üzerinden ya da fiş taktıktan sonra tabii ki kumanda üzerinden cihazımızı kontrol edebiliyoruz. Yine tuşlardan öne ya da arkaya üflemesini sağlayabiliyoruz. Şu anda bu gördüğümüz paneller arka tarafa dönecek ve yan taraftan odanın içerisine havayı verecek. Tekrar tuşladığımızda yine paneller ön tarafa dönecek ve karşıya doğru havamızı dağıtacak. Ayrıca şu tuşla birlikte doksan derece dönüş sağlayabiliyoruz. Odanın içerisine temizlenen havayı dağıtabiliyor. E, ayrıca ağırlığa gelecek olursak ya da e, taşımaya gelecek olursak cihazımızı taşımak biraz zor. Yani e, herhangi bir tutacak yeri yok cihazın. O yüzden alttan kavramamız gerekiyor. Alttan eğer bu yere sabitse, yani şu şekilde duruyorsa yerden de kavramamız zor olacaktır. O yüzden e, kimi zaman buradan tutma gereği duyuyorsunuz. Buradan tuttuğunuz zaman da bu bölmenin ayrılma riski var tabii ki. E, içerisinde beş litrelik bir su haznesi olduğu için beş litre e, yaklaşık dört beş kiloluk bir ağırlık demek oluyor. E, zaten cihazımız sekiz kilo civarında. Üstüne de dört kilo on iki kiloluk bir ağırlığı oluyor.
Ve bunu bu şekilde kaldırmak gayet zor oluyor. Onun dışında daha önce de bahsettiğim üzere hava üflediği için özellikle kış aylarında yatak odasında kullanıyorsanız uyurken sizi rahatsız edebiliyor. Soğuk hava üflediği için üşümeniz ya da hasta olmanız mümkün olabilir. Yazında e, sizi önemli derecede serinletmiyor çünkü sadece hava üflüyor. E, eğer su belki çok soğuksa size e, soğuk olarak gelebilir ama onun dışında vantilatör etkisinden başka bir şey yapmıyor.